Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Yeni adıyla Cinayet Gizemi. Arkadaşlar oyun değişmiş. Ee, burada şey falan var. Şeyler gelmiş. Ee, ben eskiden oynamıştım ama sizinle hiç çekmemiştik. Bu arada ilk başta bir böyle sessizlik bir oluştu, bir şeyler oldu. Özür diliyorum ve videomuza geçelim diyorum. Şimdi bizimki geldim, selam. Yazmış biri. Arkadaşlar hemen şurayı göstereyim. Bu oyunun videosunu hiç çekmemiştim. O yüzden ilk defa çekiyorum. Başlarız birazdan. Şu an buraları falan gösteriyorum bilmeyenleriniz varsa. Selam, selam. Aynı kişi iki yat. Bizim İlbey yata da buradaymış. S L diye çıkıyor, bilmiyorum. Maç ne zaman başlayacak hemen tam bir e, bir kişi kalmış. Onu da yakalayıp öldürürse murder kazanıyor. Murder yanlış yerden gidiyor şu anda. Murder bence oradan gitmemeli. Aynen. Aynen buraya saklandı. Güzel fikir. Banyoya gir. Orada sıçtır, öldürürüz. Orada sıçtı, öldü. <coughs> Ve murder kazanmıştı. Bir kişi daha varmış. Son bu. Arta ada öldürmedi. Arkadaşlar gördünüz mü? Öldürmedi. Ya bunlar Şş, bu arada İl Bey de burada dünkü Doors videomuzun üzerine bugün ilk videomuz Brookhaven mı çekelim dedik. Brookhaven'da çekmeyeyim dedim. Şu an video. Ee, canlı canlı gelebilirsiniz şu an. Bu arada on abonede dediğim gibi suratımı koyuyorum. Söz. Gerçekten söz. Hadi bakalım ne? Masum alacağız büyük ihtimalle. Aynen. Ama Şerif ölürse bıçağını alacağım. Hemen burada şey yapayım. Şey, hiç kimse benim yerimi görmesin arkadaşlar. Buraya saklanıp murder. Murder kesin bu. Ondan şüpheleniyoruz. Tata taftil olursan.
Beni sen de tatil alırsan demiş. İlk İlbey'i öldüreceğiz arkadaşlar tatil olursa. Murder kim ya? Adam Murder İlbey'in arkasında. He? Murder kim? Hocam Murder. Şerif. Şerif o. Bu şerif, bu şerif. Şerif bu. Şu gelen mi? Bir dakika. Yok. İlbey mi? Yok. Oo, gördüm gördüm hocam. Gördüm. Gördüm. Büyük ihtimalle arkadaş onlar. Şerif, şerif, şerif. O iyi yaptı. Şerif sendeyiz. Benim buradan kaçmam lazım. Kaçmam lazım lan. Şöminenin içine. Ya robot işaretçi ki adamlar. Taş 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 abi taş. Abi taş. Lan! Tatilin önüne çıktım zannettim. Bizimki sıkıyor da. <coughs> Arkadaşlar tatilime sıkıyor. Zeynep buradaydı. Ne diyorsun abi? Bizimki sıkıyor da. Kız peşimde. Şerif'i bulmam lazım. Şerif sık! Şerif Allah'ım. Yes! Yes yes. Hemen oturalım. Eskiden oynamışlığım var. Ee, yes! Yeah, tanta demiş. Beni kovalıyordu yazıyorum. Beni kovalıyordu. Kovalıyordu. Beni kovalıyordu. Olmadı neyse. Hadi oy veremeyeceğiz yine bakın. Oğlum gelin gelin gelin. Kabul et dedik. İşaretli. <coughs> İşaretle. Şunu ekleyelim, büyük öldürmeymiş. Lan. Ne oluyor ya? Hocam şunu çıkar, ben bunu veririm. Şerifiz. Şerifiz hadi bakayım. Şerifim. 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 Şerifim.
Katil. Anne! Öldüm. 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 Az önceki turda şerif olan tatil. Öldüm. Az önceki turda şerif şerif olan katil. Az önceki tur öldüm. Az önceki turda şerif olan tatil. Arkadaşlar böyle ifşalarız. Böyle beni öldürmeseydi bana ne? Öldüm. Kim katil? Arkadaşlar oyunun başından gittik be. Ya şey, İlbey Atay'ı izleyelim. O da mı ölüyor? Bu değil, bu değil, bu değil. Ya şimdi öldürseler şu İlbey'i var ya hiç. Hırkız geldi. Hadi bakayım İlbey. İlbey orada. Aha İlbey de gitti. Zerce ve Zerce ve ve Kivi. Bakın. Çırpı silahını almadılar mı ki? Kanalan mal. Oğlum küfür etmeyin, videodayız ya. Twitter'ı açmayacağız arkadaşlar. Ee, A yetmiş iki dedi bize tam. Abi burada orada he tamam yetmiş iki seviyeyiz. Bir ara bir diyordu bana çünkü ben eskiden oynamıştım. yetmiş ikiyim ben. Aramda bir neden seviyem durmuyor o zaman? Oyunun adı değişmiş. Cinayet Gizemi. Hemen ne? Neye? Bunu. Bu güzel abi. Arkadaşlar bu gerçekten güzel. sekiz dakikadır videodayız. Şuraya girelim hemen bir bakalım. Abi niye atıyorsun işte? Televizyon kaç para biliyor musun? Masum. Hehe. Şerifim. Kim katil? Kim katil? Arkadaşlar eskiden adı Murder Mystery'ydi. Yani tatil kimdi? Diyorduk biz. Bakalım. Zeylek'in sandalyesi oturmayın. Oturursam al abi oturdum.
Bir şey diyeceğim de kim? Şu an çatır çatır herkesi indiriyor. Tanka. İlbey mi? Ne diyeceğim? İlbey mi? Rayla kim abi? Bu İlbey olabilir. Lan! Oğlum! Beyt'ın lan. Ölmüş mü İlbey? Oğlum atıyor, bıçak atıyor lan. Beyt'ına bak. Benden iyi oynuyor yemin ederim. Neyse arkadaşlar biz burada oturalım. Biraz ses çıkmaz. Dedikleri tartınç ya. Arkadaşlar aramasın şu çocuk ya. Videodayım biliyor. Konuştuk. Ne videosu çekelim diye. Abi Şerif'in tabancası yok. Aha burada. Bitti mi? Ya abi ya. Bitmedi ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaş, arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Olur ya ufak aramalar. Hatırlıyorsanız eskiden de oluyordu öyle aramalarımız. Bir şey olmaz. Bitmedi yazalım. Bitmedi. Arkadaşlar edit falan yapmıyoruz. Kesmiyoruz. Telefonum çalarsa çalsın. Bitmedi. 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 Hadi arkadaşlar tatili ver. Masum. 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 Kim? Abi başladı bile ya. Hocam başladılar bile. Ben de. <coughs> Şerif nerede? Allah. Ya Allah ya Bismillah geldi, İlbey'i vurdu. İlbey. Bu çocuk ilk sordu bir şey anasını. Arkadaşlar nasıl öldük gördünüz mü? Öldüm. Öldüm.
Öldüm öldüm ya öldüm ya ya öldüm ya ya ya. Aa arkadaşlar bu gökkuşağı ne böyle çok güzel. Buradan keşke taş robot alıyorsa tamam ama bin üç yüz Robux'a falan bizim yer. Oha üç bin Robux. Aslan F. Orada adımız Rüzgar ama neden Aslan? Çünkü Aslan benim göbek adım. Bit. Arkadaşlar bitmedi ya. Bitmedi. Bitmedi. Arkadaşlar nasıl, videomuz eğlenceli mi? Bu arada abone olalım ki suratımızı küçük bir ekran tarafına koyalım. Bitsin bitsin ara mı? Bitsin ara bitsin bu. Yes yazmış. Uttu var ya arkadaşlar. Uttu mu kim o? Bilmiyorum. O beni öldüren Murkizmiş lan. Murzik. <coughs> Hiç chat'e bir şey yazmıyor. Aha. Buna o mu geliyor? Eminim. Hadi bakalım arkadaşlar, tatili bir versin. Ya masum. Masum yazıyorum. Masum. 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 Arkadaşlar başladı başlayacak var. Korkuyorum şu an. İlbey ses çıkartmıyor. Arkadaşlar İlbey Ato çıkartmıyor sesi. Fark ettiniz mi? Hiçbir şey demedi. O mu? Tatil o. Bir dakika, tatil o. Tatil kim? Şu adam şerif, tamam. Allah bismillah.
Geliyor. Kaç, kaç hocam kaç. Bıçak var bunun. Şerif neredesin Şerif? Şerif, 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 Şerif. Abla al. Abla. Ya İlbey yataymış, tahmin ettim ya. Tahmin ettim abi Şerif. Şerif'i tabancasını alın ve şunu vurun. Hocam benim peşimde, neredesiniz? Ya ya arkadaşlar neyse. İlk bunu öldüreceğim ben bunu. İnşallah diğer turda ben olurum. Masum yazacağım chat'e. Herkesi inandıracağım. Tamam. Neredesin ben daha yan yana ceset yapacağım. Orada da hiçbir kimsenin olmadığı yerde parti indireceğim böyle. Çete ne yazdı? Ya oğlum ya yazacağım. Ya öyle mi? Öldü. Sevindim. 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 Arkadaşlar sevindim ha ölünce. Madem beni öldürür arkadaşlarım gibi. İntikam aldılar. İlbeyatı on beş. Yani arkadaşlar hadi ben olayım. Benim olmamı isteyenler adam gibi abi desin ya. Aslan bitmedi. Bitmedi, bitmedi. Bitmedi, bitmedi. Arkadaşlar bu da ara diye yanıyor ha. Daha bir on beş yirmilik bu videoya. Masumuz. Neyse masum. Masum. İlbey sana inanmıyorum. Sana inanmıyorum. Masum. İlbey sana inanmıyorum. Masumum ben. Masumum ben. Oğlum. Yes öldü, kimmiş? Lan it what? Kimmiş? Görmeye hazırım. Zerceyve'ymiş. <coughs> İlbey'e de boşuna inanmadı.
Hadi bir tatil ver ya. Hadi arkadaşlar, bu oyun tatil olmadan bitmeyecek. Bu oyunda ben tatil olacağım, öyle bitecek bu oyun. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ben tatil olmadan kapatmayacağım arkadaşlar. Gerekirse elli saat sürecek bu video. İnat ettim. Hadi bir ver. Masumuz, yine masumuz. Masum. Masum. Saklandım. Ama neyse, ben dolaşmayı seviyorum. Dolaşıp Şerif'in tabancasını alıp tatili vurmayı istiyorum. Lan gördüm. Gördüm. Arkadaşlar çattırma, manyak bu ya, beni oradan nasıl gördü? Bir de arkadaşlar şey, şu adamın içine, adam suyun içine düştü. Suyun içinde oturuyor. Şerif kim hocam ya? Şunu öldürsün. Şuradan paraları toplayalım. Burada sinema var. Da. Oy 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 oy. Arkadaşlar kafa üstü düşmüşüz. Kafa üstü düştü. Bizim İlbey oyundan çıkmış. Galiba yazıyor. Nerede ve üç yüz Aslan Kral aynen on iki çıkmış bizim İlbey'imiz. Abi Şerif sen niye her bu tur bu Şerif oluyor ya? Benim şurada birisi var. Oradan çıkınca görürüz bakın. Bakın sevdim onu. Bunun bakın ben. Damester kaldı bir tek. Onu da bulursa tam olur. En üst katta. Gördü herhalde. Ama aşağı tata inmiş.
Ha ben üst değil, inanmıyor. Aa arkadaşlar niye tanışmıyorum uzun zamandır oyuna dalmışım. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bu saniye kadar kim izliyor ki? on beş dakika olmuş. Ne yapalım? Dek bir hayatta kaldım herhalde ben. Arkadaşlar hadi bakayım şuradan bir katil olalım da şunu herkesi parçalayalım. Hemen. Çaktırmadan arkadaşlar tatilliği çok iyi oynarım. Bu haritada bir de tatil olursam var ya. Katilim. Katiliz. Katiliz. Tatiliz. Tatiliz. Masum yazıyorum hemen. Masum. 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 Arkadaşlar şu an masum yazdık ki inansınlar. Salona girdik. otuz birden. Ay! Oğlum kim ateş ediyor lan? Oğlum.
Oo, vuruldum. Arkadaşlar. Ya. O zaman yirmi dört dakika olmuş. O zaman bir kapanış yapmayalım mı? Uzun olmadı mı videomuz? Sadece bununla geçti bir video. Son turdum. Arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Unutmayın.